Bugün burada bir araya gelmemizin temel amacı Akçakoca'nın potansiyelini, fırsatlarını ve karşılaştığı zorlukları hep birlikte masaya yatırmak. Bu sempozyumda tarım, sanayi, kültür, turizm, eğitim ve çevre gibi farklı alanlarda ilçemizi derinlemesine değerlendirecek akademik çalışmalar, saha verileri ve uzman görüşleri ışığında Akçakoca'nın geleceğine yönelik çözüm önerileri geliştireceğiz. Sempozyumun sadece bilimsel bir etkinlik olmasının ötesinde Akçakoca için bir yol haritası oluşturmasını ve somut adımlara zemin hazırlamasını temenni ediyorum. Burada sunulacak bildiriler, yapılacak tartışmalar, ortaya konulacak projeler ilçemizin ekonomik kalkınmasına ve turizmde bir marka olmasına önemli katkılar sunacaktır.
İnanın Sayın Kaymakamımızın önderliğinde aylardan beri hocalarımızla beraber sizi nasıl burada daha iyi ağırlarız, nasıl daha iyi misafirperverlik örneği gösteririz diye aylardan beri çalışıyoruz. İnşallah sizi burada iyice ağırlamaya çalışacağız ama eksiklerimiz olabilir. Güzel Akçakoca'mızda sizi ağırlarken eksiklerimiz olursa şimdiden de özür diliyoruz.
Akçakoca hep ilklerin yaşadığı bir kent oldu. Yani turizmin hep söylüyoruz ilk başladığı kent Akçakoca. Bu kent bir insanın mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde, keyifli bir şekilde yaşayabileceği her şeyimiz var. Yani balığımız var, fındığımız var, organik ürünlerimiz var, tarihi çarşımız var, tarihi ticaret merkezimiz var, mağaralarımız var, şelalelerimiz var, işte ne bileyim kalemiz var. Yani plajlarımız var. Daha bir insan böyle bir güzel kentte yaşamak için ne ister ki? Her şeyimiz var ve üniversitemiz var. Bir bilim yuvamız var, her şeyimiz var. Biz bir kimliği olsun Akçakoca'nın diye düşündük ve bütün yapacakları bu kimliğin kriterleri etrafında yürümesini istedik. Bir şeye dayandırmak istedik. Bu da sakin şehir statüsü. Yani hedefimizi koyduk. Akçakoca bir sakin şehir olacak, bir statüsü olacak ve bunun yaklaşık 80'e yakın kriterlerinin inşallah büyük bir bölümünü de Akçakoca'mızda yaşamımıza katarak, bir kimlik katarak önce burada yaşayan bizlerin bu kentte yaşamaktan mutlu olarak yaşamamızı sağlayacağız. Sonra o sakin şehrin güzel kriterleri sayesinde hem Türkiye'den hem yurt dışından birçok vatandaşımızın ilçemize gelip turizm amaçlı burada keyifli bir ortam olmasını sağlayacağız.
Akçakoca için bir kalkınma projeksiyonu ortaya koyarken kendimce tartışmaya açık bir şekilde üç temel başlığa dikkat çekmek isterim.
Bunlardan birincisi turizm. Akçakoca, denizi, sahili, yaylaları, mağaraları, tarihi konakları ve özgün mimarisiyle Karadeniz'in önemli turizm destinasyonlarından biri olma potansiyeline sahiptir. Ancak bu potansiyelin sürdürülebilir ve profesyonel biçimde değerlendirilmesi de gerekmektedir. Bunun için altyapı yatırımlarının artırılması, marka şehir kimliğinin güçlendirilmesi, nitelikli konaklama ve tanıtım stratejilerinin hayata geçirilmesi gerekmektedir. İkincisi tarım ve kırsal kalkınma. Başta fındık olmak üzere yöresel ürünlerin katma değeri yüksek şekilde işlenmesi, kooperatifçilik kültürünün desteklenmesi, üreticimizin bilinçlendirilmesi büyük önem arz etmektedir. Ayrıca tarım ve turizm entegrasyonu sağlanarak agroturizm alanları oluşturulmalı, köylerde üretim kadar misafir ağırlama becerisi de geliştirilmelidir. Üçüncü başlık insan kaynağı ve eğitimle alakalı. Gençlerimize yatırım yapmadan, onların gelişimini öncelemeden hiçbir kalkınma hedefi sürdürülebilir olamaz. Eğitim alanında atılacak her adım Akçakoca'nın geleceğine yapılan en güçlü yatırımdır.
Tabii Akçakoca'mız tarihsel dokusu, doğal zenginlikleri ve kültürel çeşitliliğiyle bölgesel kimliğimizin en güzel unsurlarından birisi.
Bugün buradan ben de Akçakoca için çok güzel bir yol haritası ortaya çıkacağına inanıyorum. Akçakoca tarihiyle, yüzlerce yıllık tarihiyle ve bugün sahip olduğu hem doğal zenginlikleriyle hem insan kaynağıyla bu kabuğunu kırabilecek potansiyele sahip.
Önümüzdeki 50 yıl Düzce, yani Akçakoca dahil, tarımda, turizmde, ticarette ve sanayide hangi istikamete gitmeli? Bu dört alanı tartıştık. Tarım dediğimiz zaman Akçakoca'da fındık. Yani her taraf fındık. Gerçekten Akçakoca bir fındık memleketi. Tarımda Akçakoca'da fındığın dışında bir şey zor. Benim görüşüm Akçakoca bir turizm memleketi. Eskiden Antalya yokken Akçakoca vardı. Akçakoca'nın turizmde gelişmesi lazım.
Akçakoca'mız neredeyse tarihle yaşıt bir yerleşime sahip. Bize ait olan bu yerde çok mümbit araziler, çok kıymetli tarımsal imkanlar söz konusu. Bizden önceki hatiplerin de ifade ettiği gibi Türkiye'de bugün çok gözde olan turizm destinasyonları yokken Türkiye'nin ilk turizm destinasyonlarından bir tanesi olmuş. Akçakoca turizmde geriye gitmedi ama stabil kaldı. Akçakoca'da bugün dahi Türkiye'nin ilk 1000 sanayi kuruluşları içerisinde birkaç tane firmamız var. Hemen artık altyapısını tamamlamak üzere olduğumuz hızla yer tahsisleri tamamlanmış ve de oldukça ilimiz açısından ve Akçakoca açısından oldukça ümitli olduğumuz bir demir çelik ihtisas OSB'miz söz konusu ki projelendirilmiş limanla birlikte Akçakoca tarımın, turizmin merkezi olmanın yanında artık ağır sanayide de güçlü bir aktör olması gibi bir gerçekliği de önümüzdeki vizyonda göreceğimiz kanaatindeyiz.